Bütün yatakları kırman ne kadar sürer? Hiç öldürmeden.
Bir gitti.
Lan!
2 gitti.
Lan bir saniye.
3 gitti.
Lan! Lan ne ara?
4, 5, 6, 7 gitti.
Beni oradan oraya uçman o kadar sürmez. Bu ne? Lan lan 10-13 saniyede bütün yatakları kırdı adam. Bak kılıçla God Bridge yapıyor adam, gördün mü yani?
Mesela bizim hileyi alıp da sıralamada olanlar var.
Ki hileyi satın alan böyle ünlü birisi var mı? Hi YouTube man, ne yapıyorsunuz? Bugün bir hileciyle Bedwars oynayacağım. Hatta sadece bir hileci değil, direkt hileyi kodlayan kişiyle video çekeceğim. Yani hileyle ilgili her şeyi sorabileceğiz. Eğer 10.000 like gelirse ben de hile açıyorum. <laughs> Direkt o zaman hileciyi bekletmeden hemen <laughs> hileci. Direkt o zaman videoya geçiyorum. Hızlı hızlı beklemeden geçiyorum. Evet, hilecimizin yanına geldik.
Merhabalar.
Bu arada <laughs> hileci olarak anılmak üzüyor mu seni?
Yok yani artık insan alışıyor.
Sorulara geçmeden önce bir God Bridge yapar mısın bize şimdi?
Şey birazcık gerçekçi gözüksün.
Abi blokla yapıyor, <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Bu ne oğlum? Videonun dışında kılıçla yapıyordu adam God Bridge'i. Biraz küfür edeceğim. Biraz küfür. Bir dakika, benim vurmama gerek yok ki. <laughs> Aa, hile abi.
Gözümüzden kaçtı. Olur böyle şeyler.
<laughs> Arada kaçırıyor. Yoksa beni korur hep hile abim. Bu arada oyundaki arkadaşlarımdan özür dilerim. <laughs> Sen ne dile?
Vallahi bana artık alıştılar yani ben dilesem de dilemesem de küfür yiyip geçiyorum.
Ben dilemiyorum. Biz bu videoyu ikinci kez çekiyoruz şimdi. Bir önceki videodan bizi görüp YouTube'a video atanlar olmuş.
Hı hı.
Cinavar kendini kastırıyor hileyle diye.
Evet o biraz komik oldu.
Kill alamıyorum. Yanımda hileci var. Hileci 20 bloktan vuruyor, baksana. Benim kendimi kastırmam imkansız zaten. Oğlum baksana adama. <laughs> Adam kolunu kaldırmadan kesiyor herkesi. <laughs> Bak şimdi bak. <laughs> Bloğun içinden kırıyor adam. Adam buradan kırdı yatağı, bloğun her tarafı kapalı. O zaman bir dakika.
Her yerden kırıyoruz ya.
İlk sorumla başlayalım o zaman. Klasik.
Hı hı.
Neden hile açıyorsun?
Evet. Yani ilk başta para.
<laughs>
Paradan dolayı hile yapıyorum. İkinci nedense işte diğer videolarda söylemiştim.
Evet, hile satıyor hile.
Bana engelli rolü falan verdiler Discord'da.
craftrise Discord'a giriyor. Discord'a giriyor ve engelli rolü veriyorlar. O yüzden craftrise'e sinirlisin değil mi?
Evet biraz ondan. Bir de üçüncü bir neden daha eklendi. Onu da şimdi açıklayacağım.
Evet o.
Bir yetkili var. Bizim arkadaşları bayağı sinirlendirdi. Beni dahil. O da yetkili kadrosundan ayrılacak yani.
Senin hileyi bırakman için ayrılması mı lazım? Oğlum ne oluyor? Adam God Bridge yaparken bir yandan adamlara vuruyor.
Evet.
Arkadaşlar mouse'a boşa para verin. <laughs> Adam onun yerine hile alın <laughs> mouse almak yerine, değil mi?
Aynen. Beşte birini bana verin. Hemen yatağı kıralım.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Adam yatağa bakıyor, dua mı ediyor, ne yapıyorsa bir anda yatak kırılıyor. Benim 2 dakikalık bir speedrun rekorum vardı orada. Bunu kırabilir misin? Zor olur mu senin için? <laughs>
Deneyeceğiz şimdi bakalım. <clears throat>
O 4 saniye kaybettin. <laughs> Normalde Oğlum öldürüyor bir de direkt. <laughs> Şimdi şurayı bir dolanacak gelecek oyun bitecek. Sadece craftrise açıyorsun değil mi? Yetkili sinirlisin, sana engelli rolü verdiler. Son oyuncu da açmıyorsun yani.
Evet, zaten sonuncuda çalışmıyor. Eskiden sonuncuda da yapmıştım ama kurucuları iyi davrandı bana. Hani aramızda anlaştık. Ben de kendi isteğimle bıraktım yani.
Ama craftrise'da sinirlisin hala.
craftrise'da böyle olmadı.
Peki bırakmayı düşünüyor musun? Onu az önceki soruda biraz cevapladık onu ama. Evet, işi bıraktı, sen de hileyi mi bırakacaksın yani?
Ya, o şart yani evet kasa alacaktım ben zaten. Benim bilgisayarım normalde kötü. Ben bir tane kasa alacağım. İşte onu aldıktan sonra belki de unuturum ama şey pek zannetmiyorum yani.
Aha 1 dakika 17 saniyede kırdı o rekoru. Lan rekorum yalan oldu be.
Evet. Solo olsa 30 saniye falan sürerdi. Doğada biraz daha uzun sürüyor.
Çok zorlanıyorsun ama değil mi?
Evet, elim ağrıdı cidden.
<laughs> İstediklerin oldu. Hileyi bıraktım. Minecraft'ta devam eder misin hilesiz? Lan adam benimle aynı kafese girdi.
İstediklerim olunca zaten yani ben Minecraft'ı hiç oynamıyorum. Böyle arada arkadaşlarımla giriyorum kılmalık. O anlar için sadece Minecraft giriyorum.
Ya.
Genel olarak oynamıyorum. Sevmiyorum yani.
Ki hile açmadan iyi oynuyor musun? Bak kılıçla God Bridge yapıyor adam, gördün mü yani?
Evet, hile açmadan hiç denemedim yani. Yani genel olarak yazılımcı olarak başladığım için hiç oyun oynamaya böyle şey yapmadım.
Hilesiz Minecraft. Kaç kişi hileyi sattı mı çok merak ediyorum.
Yani sayısını kitabını tutmadım ama yüzü geçmiştir.
Ortalama şu ana kadar. Yüzü geçti.
Evet.
Kendin kodluyorsun değil mi hileyi?
Allah evet kendim yapıyorum.
Hilenin sahibi şu an videoda yani.
Craft Rise'ı biz normalde kopyalıyoruz. Zaten başka bir şekilde giremezsin Craft Rise'a. O şekil.
Craftrise'e güncelleme geliyor, hileye de geliyor aynı anda.
Aynen.
Peki hileyi satın alan böyle ünlü birisi var mı? Ne bileyim sıralamada falan da olur.
Ünlü birisi şu ana kadar hani olmadı.
Yani isim vermene gerek yok. Ya da ver, ben onu videodan keserim, merak ettim.
Yok, olmadı ama mesela bizim ile alıp da sıralamada olanlar var.
Hileyle sıralamaya giriyorlar.
Belirtmeden oynayan. Evet, belirtmeden oynuyorlar.
Bayağı bir hile var craftrise'da o zaman. Saklayarak da oynasalar.
Yani
Ya hiç sıkılmıyor musun? Oyuna girdiğinde kaybetme olasılığın yok böyle. Uçuyorsun, kırıyorsun, öldürüyorsun. Ya crash yemezsen veya banlanmazsan bitmiyor. Sen kazanıyorsun her türlü. Bunu bilerek giriyorsun oyuna.
ya yani işte dediğim gibi video çekiyoruz ve arkadaşlarımla giriyoruz yani.
Hiç.
Genelde Skyblock giriyorum hileyle. Ben Skyblock oynamayı çok severim.
Ama hileyle. İlginç bir soru soracağım. Şimdi bak oyuna girdik, tabi yarısı öldü.
Hı hı.
Çoktan yedin onları. <laughs> 15 kişi falan oluyor. 14-15 kişi oluyor biz haricinde. Bu kadar kişiden beddua yiyorsun. <laughs> Hile hile diye. Hiç hayatında ters giden bir şey oluyor mu bu kadar beddua yüzünden?
Hı. Ters giden bir şey. Bir kere bilgisayarım bozulmuştu ama ondan kaynaklı mı bilmiyorum.
Boş. <laughs> Büyük ihtimal ondan. Günde kaç oyuna giriyorum?
Yani
5 tane oyuna girsem 5 çarpı 14. Uf.
70 tane beddua mis gibi.
<laughs> Mis gibi. Artık hoşuna gidiyor değil mi küfür yemek artık?
Ya artık insan bir şeyden sonra alışıyor. Adam seviyor. İşte ne bileyim gülücük atıyorum chat'e.
Hesabın ban yemesi ne kadar sürüyor böyle? En uzun kalan hesabın ne kadar?
En uzun hesabım Z diye bir hesabım vardı. O sanırım hala ban yemedi.
<laughs> Ne kadar oldu?
Video bile çekmiştik onunla.
Ne kadar oldu?
Yaklaşık 1,5 ay sanırım.
1,5 aydır hile kullanıp ban yemiyorsun.
Evet.
Kaç tane hesabın banlanmıştır şu ana kadar?
Kaç hesabım? Test ettiğim şeyler vardı. Benim ilk hileyi yaptığımda test ediyordum. Onları da sayarsak 100'ü geçmiştir herhalde. 200, 300.
<laughs> Bak dünkü videodan bir yeri koyacağım buraya. Gözümüzün önünde ban yiyor. 10 saniyede geri oyuna giriyor.
Aha.
<laughs> Canlı ban yedi hile. Bir dakika, şimdi ban yedim mesela. Açman ne kadar sürüyor?
Yeni hesap.
Girdim bile oyundayım. Yayın açacağım şimdi.
Harbi mi?
<laughs> Lan.
Ha, açtım.
Lan nasıl? Lan harbi açtı.
Bu oyun mu gireyim?
Zaten sevmezdim mal diyor.
Yapayım.
Arkadaşlar vallahi ben açmıyorum ya. Bütün yatakları kırman ne kadar sürer? Şimdi çıksan kafesten direkt. Bakın.
Onu şimdi öğreneceğiz bakalım ne kadar. Evet.
<laughs> Hiç öldürmeden.
Bir gitti.
Lan!
İki gitti.
Lan bir saniye.
Üç gitti.
Lan! Lan ne ara?
4, 5, 6, 7 bitti.
Beni oradan oraya uçman o kadar sürmez. Bu ne? Lan. Lan 10-13 saniyede bütün yatakları kırdı adam.
Evet, şimdi öldürme faslına geçelim.
Öldürme falan. Bu ne oğlum? Hileci siparişe gönderiyoruz, ortadan bir diamond al gelsin.
Hemen gidelim. Hop, al.
Yolumuz lan. Hile abi, hile abi.
Hemen geliyorum. Buyurun.
<laughs> Turkuazı bir şey yapabilir miyiz?
Buyurun buradayız.
Turkuazı bir şey yapabilir miyiz?
Turkaz'da bir şey yapalım.
<laughs> Yol yapmayı.
Turkuaz.
Bu videoda ben de küfür yiyeceğim. <laughs> Hile abi, hile abi.
Hemen geliyorum. Buyurun.
<laughs> Çağırıyorum gökten iniyor. Ay şimdi bir şey diyeceğim.
Hı,
Şuraya gelip bir kıpırdama. Tam bu bloğun içine. Bak şimdi. <laughs> Hile abi buradan çıkabilir misin?
çıkalım. Hop bitti.
<laughs> Bu ne oğlum? Hile var abi. Hile abi!
Nerede? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Hile abi, hile abi. <laughs> Arkanda abi. Ne oldu lan, abimi çağırdım. <laughs> Aşağı düş.
Hop düşürelim hemen.
Videom abi. Evet diyeyim de bari küfür yemeye gelsin. <laughs> Sen alışmışsındır da artık.
Evet ya biz alışığız.
Abi takım arkadaşın hile. Nasıl lan?
Foto istiyorum.
Foto mu istiyor? <laughs> Beni onların yanına götür.
Ha, foto istiyormuş. Hemen getiriyorum bir saniye. Neredeydiniz? GPS'ten bulayım seni. Hop siz. Ha, hadi gidelim.
İşte düşünceli hileci ya. Fotoğraf çektirmeye gidiyor arkadaşlarım bak. <laughs> Gördünüz mü? Kılıçla God Bridge yapıyor adam. Hem de bak yeni taktikte bak gördün mü? 3 blok böyle, 3 blok öyle. Lan bana niye vuruyorsun? Fotoyu kim istemişti?
Kırmızıdan. Evet, gel gel.
Kırmızıya bir yol.
Kırmızı hemen yolumuzu çekelim.
Hizmette sınır yok. Peki çekilişte bir kişiye hile vermemiz.
Vallahi bana uygun.
<laughs> Artık YouTube takmıyor.
Sonra bir bakıyorsun hop banlanmışsın.
Bu arada harbiden 23 Nisan'da mı ne şey yaptılar böyle, herkese verdiler hileyi. Oyun oynanmıyordu. Merhaba Burak, fotoğrafa geldik.
Turuncu seni öldürmeye mi çalıştı? Hemen icabına bakalım. Ben direkt bitten zümrütleri toplayayım.
<laughs> Bir al gel onları. Oyun başı hapisten olalım. Hile abi, hile abi burada kaldım.
Neredesin? Ha.
Ya arkasına bakmasına da gerek yok. Makasla mesela God Bridge yapabilirsiniz, anladın mı?
Bende yataklar düz açık gözüküyor. Hiçbir şekilde blok görmüyorum ben. Hatta biraz daha kaplasın. Şuradan mesela kırarım.
<laughs>
Hatta şöyle.
Bak şimdi buraya bakacak, dua edecek ve yatak kırılacak.
Heh,
Hazır mısınız?
hop.
<laughs> Harbi kırdı. Uçmayı öğrenebilirim komboda.
Evet. Orada herkes uçmayı öğreniyor.
Kafayı yedim, hileyle vs atacağım. <laughs> Uçmayı öğrenmeye geldim komboya. Bir dakika şu. Lan! <laughs> Oğlum ne ara geldin? Bana uçmayı öğretir misin?
Tabii ki. Bir saniye.
<laughs> Oğlum.
Şöyle biraz daha hızlanayım. Heh,
Bak ayağım yere... Düşünsene ban yiyormuşum havada çok durduğum için.
atılanlar oluyor da.
<laughs> Hadi beni tepeye çık.
Çıkaralım.
<laughs> Uçmayı öğrendim. Bir dakika, fall damage'den ölürüm ki zaten <laughs> şey yapsam. Ölmedim. Sen fall damage de yemiyorsun değil mi?
Ya. Yok yok, bize hiçbir şey işlemez.
Beni nereye kadar? Beni şuraya bir yere uçurabilir misin?
Götürebilirim ama atılırım. Hadi deneyelim. Deneyelim.
Aha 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 aha. Hadi gidiyorum. Lan gittim. Attı be.
Atıldım.
Hadi beni oraya uçur.
Çok hızlı.
Gidiyorum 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 gidiyorum. Tamam. Oldum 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 oldum. <laughs> Lan öldüm be. Fall damage'den öldüm.
Ama oldu.
Neyse, videoyu beğendiyseniz like atın.
Oldu.
Eğer 10.000 like gelirse ben de hile açıyorum. <laughs> Hatta bir dakika, hatta bak. Hatta Cuguli de hile açıyor, tamam mı? Siz de hileye başka sorularınız varsa yorumlara yazın.
Evet.
Bir sonraki videoda onları da sorarız. O zaman beni çok özleyin. Bay bay. Bay bay.
<laughs>